Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatacağım. Bakın. Arkası şöyle. Bunu her türlü e, örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinizde, büyük yeleklerinizde de kullanabilirsiniz. Bakın. E, sizin tercihiniz. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bunun için az bir ilmek sayısıyla başladım. Ben iki tane kenara boş ilmek bırakıyorum örmek için. Yani bu şuradaki kenar boşlukları. Bakın. İki tane ördükten sonra ipimizi bu tarafa atıp beş ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki, dört, beş. Daha sonra beş ilmeğimizi düz örüyoruz. üç, dört, beş. Yine ipimizi bu tarafa atıp beş ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki, üç, dört, beş. Şu iki kenar ilmeğimiz. Bakın. Bu arka tarafa ters örüyoruz. Bu bütün örneğimizin arka tarafı ters. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bakın. Bakın burası ters oluyor. Tekrar ön tarafa geçtiğimizde yine aynı şekilde bu kenar iki ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi ön tarafa atıp ilmeklerimizi diğer şişimize geçiriyoruz. beş tane ilmeğimiz. Bakın. iki, dört, beş. Tekrar bu tarafa alıp beş ilmeğimizi örüyoruz. beş. Tekrar ipimizi öne atıp beş ilmeğimizi diğer şişimize geçiriyoruz. Ve şu iki kenar ilmeği örüyoruz. Yine arka tarafta ters yapıyoruz arkadaşlar. Burayı böyle ters bir şekilde örelim. Arka tarafı ters ördük arkadaşlar. Yine ön tarafta iki ilmeğimizi örüyoruz.
Bakın ipimizi bu tarafa atıp beş ilmeğimizi bu taraftaki şişimize geçiriyoruz. Ve ipimizi tekrar arkaya aldık. Buradaki beş ilmeğimizi örüyoruz. Bakın bir, iki, üç oldu. üç tane ipimiz var bakın burada. Tekrar ipimizi bu tarafa atıp ilmekleri bu taraftaki şişimize geçiriyoruz. Ve burayı bakın. Şimdi burada dört tane ip olana kadar örelim. Evet arkadaşlar bakın dört tane ipimiz var burada. Dışarıda kalan bir, iki, üç ve dört. Şimdi yine iki ilmeğimizi örüyoruz. Burada beş ilmek vardı. Yine tekrar ikisini ördük. Üçüncü ilmekte bakın ipi, şişimizi iplerin altından geçirip ilmeğimizi örüp alttan çıkarıyoruz ilmeğimizi. Tekrar yine iki ilmek örüyoruz. Biz tekrar şimdi ipimizi bu tarafa atıp beş ilmeği bu taraftaki şişimize geçiriyoruz. Bakın şu kısmı. Şimdi şurayı yaptık. Şuna başladık. Bakın çapraz bir şekilde. Şimdi tekrar yine ipimizi arka tarafa atıp iki ilmeğimizi örüyoruz. Yine ipin altından şişimizi takıp ilmeğimizi çıkarıyoruz buradan. Buradaki kalan ilmekleri de örüyoruz. Bakın. Şurada bir tane ipimiz oluştu. Şimdi burayı yine ters örüyoruz. Arka tarafta hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, arkayı ters ördük. Yine modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şu kenar ilmeğimiz iki tane zaten. Ondan sonra bakın bu alttaki modelin üst kısmını düz örüyoruz. Yine beş tane ilmeğimizi dört, beş. Bakın. Tekrar yine ipimizi ön tarafa atıp buradaki ilmekleri şişimize takıyoruz örmeden. Yine tekrar bir önceki modelin üzerine düz örüyoruz.
Yine burada dört tane ipimiz olana kadar bakın bir, iki işleyelim. Bakın arkadaşlar dört sıra oldu. bir, iki, üç, dört. Yine burada bir önceki modelimizin üstünü düz örmüştük. Şimdi yine tekrar model kuracağız. Bakın ipimizi bu tarafa atıp ilmeklerimizi bu taraftaki şişimize geçiriyoruz. Şimdi burada ipimizi tekrar bu tarafa atıp iki ilmeği örüyoruz. Yine alttan aynı şekilde alıp ilmeği alttan çıkarıyoruz. İki ilmeği örüyoruz ve yine ipimizi bu tarafa atıp buradaki ilmekleri örmeden şişimize takıyoruz. Bakın arkadaşlar, bir modelimizi kapatırken diğer modelimizi başlıyoruz. Bakın şuradaki gibi. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.